Merhaba arkadaşlar. Banka kartımız ya da kredi kartımız kaybolduysa, tarihi geçmişse, çalındıysa kartları nasıl yenileyeceğiz? Ziraat Banka kartları. Bu alttaki sağ tarafta menüye basıyorsun. Üstteki üçüncü sırada kartlarımı basıyorsun. Burada kredi kartı ise kredi kartı, banka kartı ise sanal kart ise. Banka kartı seçiyoruz. Tekrar kartın üstüne basıyoruz. Ve üstte üç noktaya basıyoruz. Burada kart yenileme basıyoruz. Burada kayboldu yazacağız ama sizinki çalıntıysa da çalıntıya basacaksın. Kayboldu diyoruz. Ve burada sizin adres çıkıyor. Adresi değiştirmek istiyorsa tekrar bunu bas. Aynı adresle devam ediyorsa bunu bas. Ve burada onayladığın an kabul oluyor. Sizin kartınız size kart gönderecektir. Ya da sizin e-posta kayıtlı değilse e-posta da istiyor. Bunu bastım ya e-posta isteyecek. Bu iki noktaya basacaksın. Sonra onaylıyorsun. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun. Desteklerinizi bekliyorum.